Kalorifer motorunu sökeceğim. Oraya hava basacağım. İlk önce üstteki siyah plastiği çıkaracağız inşallah. Gördüğünüz gibi bize direkt olarak zaten iki tane yaprak karşılıyor. Motorumuzu söktük gördüğünüz gibi. Neredeyse kuş yuva yapacakmış ama nasip olmamış. Buradaki tesisatı da söktüm. Buradaki tesisatı da onaracağım inşallah. Şöyle kalorifer haznesini göstereyim. Demek istediğim aslında bu. Bakın gördüğünüz gibi içi yaprak dolu. Havayı basacağız inşallah. Bakalım neler çıkacak. Evet, şurası peteği söktüğümüz kısım. Havayı basacağım inşallah. Bakalım neler çıkacak. Evet, havayı bir de peteği çıkarttığımız yerden vereceğiz inşallah. Evet, çıkan pislik bu. Daha var gibi duruyor ama bakalım.